Oha. Hay yapıldım.
Tamam, ben seni çekerim Taha. Sen oyna bakayım, ne oynuyorsun? Gel buraya gel.
Şey yaptım.
Canlı yayındayız bugün.
Bir şey attın bana.
Ne yaptın? Bugün Taha ne oynuyor bakalım? Ne bu Taha? Ne oyunun ismi ne? İsmi ne Taha? Oo, babası da var ekranda.
Geometry Dash Lite.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Neymiş ismi?
Geometry Dash Lite.
Geometry Dash Lite. Ha, başka ne var bugün Taha?
Kısa boy.
Hangi oyunu oynayalım? Ne o?
Bu 3D.
Blue 3D? Tost yapmışlar bebeğim.
Kafa.
Taha koşuyor. Taha yıkıyor.
Oha. Oha.
Aha.
Oha.
Zıplamıyorsun Taha sen. Kayıyor musun? Aa, kesecekler Taha. Aa da kestiler Taha'yı. <laughs>
Bak şuna bak.
Onlar reklam. Reklamı kapat Taha. Reklamı kapat.
Şuna bak. Oyun bir şeyi var.
Neyi var? Arkadaşlar Trendyol'da bugün ne var? Az dur az dur. Ta 9579 liraya.
Bak. Helper.
Bu ne ta? İzole Hyper ve i3 10 100 F 16 GB 512 SSD M2 GDR GDDR5 GTX 1650 24 oyun masaüstü bilgisayarı.
Bak. Bak.
Arkadaşlar tavsiye etmiyoruz.
Super Ya.
Şaka şaka. Oyun nerede ta? Oyun oynadık ya. Kapat. Heh, oyuna devam. Hadi bakalım bir daha oyna ta. Trendyol'dan reklam anlaşması yapmadık ki sen niye bize Trendyol reklam izletiyorsun ta?
Oha. Bir şey var şurada. Al sana.
Ta koşuyor abi.
Oha. Ölmeyeceğim.
Yayınımıza gelip izleyen arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Ta sana selamları var izleyicilerin.
Bak.
Onlara selam. Ta uçtu ve X1 aldı ve reklamlara geri girdi.
Ay.
Ta selam söyle yayına gelenlere.
Selam.
Onlara ne demek istiyorsun?
Bunu kapatayım. Oha 100.
200 o.
Oha bir şey aldım.
Alma alma. Bunu kaybet. Bunu kaybet. Bunu kaybet. Bunu kaybet.
Eski aldım.
Hayırlı olsun. Bu ne?
Black.
Black.
Blob.
Blob. Black skin.
<laughs>
Evet.
Evet.
Bonanza Ta. Eski Ta'lardan kim var ki?
Şey aldım. Oh, şunu alayım. Tamam.
Hı? Ta gel seninle anlaşma yapalım. Ben YouTube kanalımı sana vereyim mi?
Ah. Olmaz. Oh.
He? Kanalımı sana vereyim mi?
Al sana.
Ta.
Zıpla.
Ta uçuyor.
2x.
Uçuyor. Aha da çakıldı.
3x.
Oo, Ta.
3x.
Çak. Aslanım benim. Kapat reklamı. Kapat reklamı. Bunu ne yaptın?
Açıyorum. Bak.
Oo, yeni bir skin daha aldın. Yeni öge bulundu. Neymiş bu? Kask. Bunu kaybet.
Bak.
Hayırlı olsun. Ne demek istiyorsun Taha? Düşün bunun için ne yapalım?
Video oyun konsolu bu bozulmuştu. PlayStation 4.
PlayStation 4'ü bozdun. Evet, oyun konsolumu bozdun. Onu söylüyorsun değil mi bana? Evet Taha bugün yayında bakayım ne yapıyor.
Şimdi.
Başka oyun oynayalım Taha. Sıkıldım ben bu oyundan.
Oh, ah, olmaz. Evet. Şuna bak. Evet.
Bak kısımlar bak.
Zıpla. Evet.
Uçuyor Taha. Ayakları boya oldu. Her yeri boya yapıyor. Ha, boya orada kaldı. Yeşil boya.
<laughs>
Uçuyor yine Taha. Kaç x'e vuracak? 4x'e vurdu. Yine bir trend yol. Ta çok reklam çıkıyor ama sen yoksa reklam firmasıyla anlaştın mı ya?
Nokia telefon vardı.
Tamam kapat ya. Bakalım başarılı %50 diyor.
Nokia telefon vardı. Nokia telefonu.
Nokia mı?
Evet.
Nokia'nın da mı reklamını yapıyorsun? Onunla da mı anlaştın?
Evet.
Kaça anlaştın ta? Kaç para verecekler sana?
200. Hayır.
Ego Süper.
Lego.
Egolarını mı tatmin ediyorsun? Ta bizle.
Oh. Oh.
Ta yarışıyor, yarışıyor.
Olmaz.
Boyayı aldı. Boyuyor, her yeri boyuyor. Zıpladı. Top oldu. Kaç x'e vuracak? 4x. Kaç x'e vurdun? Reklam. Kaça vurdun ta?
Hayır.
Yanlış yere mi vurdun?
Evet.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ne verdi? Devam et bari. Devam et. 20. Hadi 175 ol.
Vay, 103. Elmas.
175. Coş, coş. Yum.
Oha. Oha, çok büyük. Al sana. Al sana. Al sana.
Koşuyor, koşuyor, ta koşuyor, koşuyor. Ne oldu? Yine mi reklama tıkladın?
Ah.
Ölme ta, koş ta.
Oh.
Anne.
Evet.
Tamam anne.
Ah, ah, hepsini alayım. Hepsini alayım. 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 Evet.
10x aldı ta, 10x aldı ve Çarpı. Ay bekleseydin ya.
Oha.
Ah.
Bir şey oldu.
Ta görünüm kilidi açıldı. Mavi oldu.
Ne? Ne?
İşte bu. Ta dayın diyor ki. Dayın sana diyor. Ta dayın diyor ki dayın. Ne diyor biliyor musun?
Bak. Bir şey kapıyı.
Dayın diyor ki ben diyor yeğenimin cükkülünü yiyeyim diyor, cükkülünü.
Şuna bana bak.
Muhammed dayın cükkülünü yesin mi senin? Yesin mi yemesin mi?
Vay.
Söyle.
Bonus. Bonus.
Ta.
Bonus oldu. Aa, evet.
Evet diyor. Muhammed dayısı cükkülünü yesin ta.
Ah. Vay. Olamaz. Vay. Hızlı.
Aa. Yine reklam. Sen Trendyol'la anlaştın mı sen ya? He?
Hani. Elvi taç.
Buradan dayına ne söylemek istiyorsun? Söyle bakayım.
Bir şey yaptım bak.
Bakıyorum. Oo, taç almış. Hayırlı olsun. Dayına söyle söyle. Dayıcım da seni seviyorum de.
Bak bir şey.
Desene lan dayına. Ha, dayı ayağa kaldı orada tamam.
Ah.
Ha da gitti. Öldü. Ta öldü ya adam.
Başsız. Tamam.
Öldü ya adam. Hadi bir daha. Kaydı.
Tamam. Başka oyun oynayalım.
Ne oyun oynayalım ta?
Bir sürü oyun var.
Ne? Hadi aç seç bakayım bir tane oyun. Onu oynadık, onu oynadık. Başka bir şey seç. Başka bir şey. Aç bakalım. O ne? Yan çevir. İsmi ne bu oyunun? Ya oynadık ya tabi biz bunu.
Zıpla.
Zıplayacağız mı?
Evet. Şöyle zıplayayım.
Bu kim? Muhammed dayım mı?
Bak. Şöyle zıplıyorum. Bak.
Evet, yine reklam çıktı ta.
Bir oyunmuş. Oyun.
Bu reklam ta.
Oh. Bir oyun.
Evet. Saman balyaları toplama oyunu. Bunlar ne? Bu ne? Bu pamuk.
Bir oyunmuş.
Sinek yazıyor ya burada.
Oyunmuş değil mi? Oyun.
Oh, topluyor her şeyi. Tamam, kapatamıyoruz mu bunu?
Ya da şuna da topluyorsun.
Aa da bastım.
Dedi sana.
Hadi sen oyna gayet. Aa da reklama tıkladım ve reklama gitti. Başka oyun aç hatta.
Tamam. Varmış.
Sen Official Strike oynuyor mu?
Evet.
Kim daha iyi oynuyor oyunu? Babam mı iyi oynuyor sen mi?
Sen misin?
Anne sen PUBG oyna.
Evet, ben PUBG oynuyorum. Sen ne oynuyorsun?
Oynasana PUBG.
Tamam oynayacağım ama canlıdayız şu anda ta. Selam söyle bakayım herkese.
Selam. PUBG oynasana ya.
Ha gel gel, ne diyeceksin House Rider?
PUBG oyna.
Gel. Gel yayınıma hoş geldiniz gel.
PUBG oyna.
Hadi yayınımıza hoş geldiniz.
PUBG oyna. Şöyle. Tamam. Bak. Zıpla.
Bak dayın seni görmek istemiş gel.
Aa, hiçbir şey.
Arkadaşlar ta Counter oynuyor ya.
Zıpla.
Öldür ta onları. Öldür. O bir de online oynuyor. Öldürecek de ta seni. Nasıl vuruyorsun? Ateş aç bakayım.
Ateş şöyle. Kötü adam var vuruyor. Kötü adam var.
Ha kötü adamlar var. 2.
Oha! Yine bir şey var geldi.
Onlar bizim ha ta vur onu, vur onu, vur.
Ha. Tamam. 3 tane.
Tam kafadan. Mega öldürme. Geliyor geliyor solda ta.
Ne?
Vur onu, vur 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 yukarıda ta.
O bir dakika. Bir tane var.
Öldürdüler mi? Ta sen
Şuna bak. <laughs> Şuna bak. Ya yenge güzel.
arkadan aha da seni vurdular ta. Kim vurdu?
Yenge güzel.
Kim vurdu seni?
Yenge güzeldi şu.
Tamam gel bir daha başlayalım. Hadi gel bir daha oyna.
Bir şu bir kar yenge güzeldi.
Tamam bırak sen onu. Hadi oyna. Gidelim de yenisini bulalım. Hadi hızlı koş, hızlı koş.
Hızlı koşamıyorum.
Bak.
Hızlı!
Hadi bakalım ta.
Şurada var mı? Aa, sadece bir adam var.
Vur onu ta.
Zıpla.
Bak duvarın arkasında ta.
Nerede?
Sola dön. Bak orada çatışıyorlar. Vur vur vur. Aa da öldürdüler ta. Aa vur vur vur.
Aa, bir tane de var. Aa, bir tane de var.
Yine sen öldüremedin ta.
Ya bak. Şu an yenge.
Arkanda vuruyor seni, vuruyor seni.
Aa! Oha, yeni yenge almış.
Tamam bir daha silah seç, silah seç, silah seç. Orada büyük silah seç.
Seçtim. Seçtim ya.
Hadi ta.
Ben kendim seçmiştim.
Sen mi seçmiştin?
Evet. Şu an ben seçmiştim.
Korkma ta. Dön sola, dön sola, dön sola. Vur orada adam var, orada adam var. Koş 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 koş.
Ay nerede?
Git ileri git git.
Adam var mı? Kötü adam var.
Git, orada adam var. Bak adam çatışıyor, koş.
O bir tane var.
Sana vuruyor. Vurun, öldürdü.
Al sana. O bir şey var. Oha. Grimace.
Vur onu, vur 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 vur.
Po sana. Bir dakika, bir tanesi var. Ne? Şu an öldü adamım. O şu an öldü. Tamam.
Mega öldürme.
Pardon. Dur. Hı? Kalsın ölecektim.
Seni sırtından vurdular.
Arkada bak o make on.
Ama seni düşman 2-1 yeniyor ta.
Bak benimkine bak. Ne? Olmaz. Benimki öldürdüm. Ne? Bak bir şey alacak. Bir şey almak istiyorum. Ben bir şey almak istiyorum. Bir dakika. Şunu. Şunu istiyorum. Bak. Şunu istiyorum. Şunu. Şunu bırakayım. Şunu bırakayım. Şunu alayım. Hepsini istemiyorum. Neymiş? Şimdi şu ana. O şu anı da almış.
Aha da seni yine öldürdüler. Yunanlılar seni öldürdü ta.
Lan neden şu anı seçtim?
Geri gidiyorsun, yanlış tarafa gidiyorsun. Ha, şimdi tarafa git.
Neden şu anı seçtim?
Zafer kimin? Bizi kazandık çak. İşte bu aslan yeğenim benim.
Sen de şu oyunu indin.
Ben de mi oynayayım?
Aha. Hepsini aldım.
Hadi yayına güle güle de kapatalım yayını. Hadi. Hadi bay bay de.
Bye bye. PUBG oynasana. PUBG oyna.